Bu, Antik Mısır'daki ilk mezar soygununun, mezarı inşa eden ustabaşıların hikayesi. Gözlerini hırs bürümüş, Firavun'la beraber gömdükleri o muhteşem hazinenin hayalini kuruyorlardı. Lanet masallarına hiçbiri inanmıyordu. Ne de olsa hazineyi kendi elleriyle o mezar odasına taşımışlardı. Ama tanrıların onlar için hazırladığı plandan haberleri yoktu.
ثمر يا سيدي، تمور طازجة من الحقول. كم الثمن؟ حفنة بنصف درهم.
Şu anda milattan önce bin yüz on yılındayım. Teb'in dışındaki Deir el-Medina köyünde tarihi bir ana tanıklık etmek üzereyim.
Yıllarca canla başla çalıştılar Firavun mezarının inşasında. Çektikleri çile bir yana hepsi büyülenmişti adeta, akıllarında hep o hazineler vardı. Yıllar sonra bir araya geldikleri her anda hazinenin muhteşemliğinden bahsedip durdular.
Ölenle ölünmez. Bu kadar mücevher heba mı olacak?
O kadar mücevheri oradan bırakacağız. Bizim hakkımız. Kimsenin haberi olmaz.
Geçen yıllarda hükümdarın gücünü yitirmesi onları cesaretlendirmişti. Elleriyle inşa ettikleri firavun mezarları onların kurtuluşu olacaktı. Ve bir gün harekete geçmeye karar verdiler. Gecenin karanlığını meşaleler aydınlatıyordu. Firavun mezarının yolunu tuttular. İçeride korkuyla ilerlediler. Birbirlerini cesaretlendiriyorlardı. Planları yolunda gidiyordu, duvarı kazmaya başladılar. Hedeflerine yaklaştıkça korkuları azaldı. Hazineye çok yakınlardı.
Duvar gevşiyor, devam et. Tamam, birazdan açılacak. Gözünle bak, içerisi karanlık ama boş değil. Hadi bir darbe daha.
Burada mezarda bırakılmayacak kadar değerli mücevherler var. Hepsi altın gibi parlıyor. Kimse bunu gömülü bırakmaz.
Neler hissediyorsunuz?
Korkuyoruz. Ama, ama ailelerimizin geleceği için bu mücevherlere ihtiyacımız var. Tanrılar bizi affetsin. Burası lanetli gibi ama başka yol yok.
Hadi biraz daha. Dayan, az kaldı. Duvar gevşedi.
Ve amaçlarına ulaştılar, hazine önlerindeydi.
Hadi ipi gevşiyor. Çek.
Tut tut şimdi kaldırıyorum.
Kapağı oynamaya başladı.
Bir, iki, üç.
Toz. Eski bir nefes gibi.
Bak, tanrılar adına.
Sandığı yüklendiler ve Firavun'un mezarını terk ettiler. Köye döndüklerinde çok mutlulardı. Ertesi sabah birçok evden korkunç çığlıklar yükseldi. Köyde hastalık kol geziyordu. Kimse nedenini açıklayamadı. Gözleri kör olanlar, nefessiz kalıp can verenler, kalbi duranlar. Köy adeta lanetlenmişti.
Nasıl hissettiniz, anlatır mısınız?
Lahitten nefes gibi bir duman çıktı. Korkunçtu.
Nasıl hissediyorsun? Neler oldu?
O, o lanetli mezara asla girmemeliydik.
Rahipler köye geldiğine mücevherleri kimse istemiyordu artık. Lanetin kalkması tek dilekleriydi.
Biz ki onları uyarmıştık. Tanrı'nın nefesi burasının koruyucusudur. Dinlemediler.
Arkeologlar yüzyıllar sonra bir papirüs buldu. Üzerinde şu satırlar yazıyordu. Gece sessizdi. Mührü kırdık. Sandığın içinden bir nefes çıktı. Bugün bilim insanları bunun bir lanet değil, belki de zehirli küf ya da metan gazı olabileceğini söylüyor. Ama o dönemde Mısırlılar için tek bir anlamı vardı. Tanrılar uyanmıştı. Aradan üç bin yıl geçti. O papirüs bugün hala Kahire Müzesi'nin bodrumunda saklanıyor. Camın arkasında duran papirüsten hala tuhaf bir koku geldiği söyleniyor ve o koku bazen sanki nefes alıyor gibi. Papirüsün son satırında sadece şu kelimeler var: Tanrılar bizi duydu.